bin dokuz yüz altmış sekiz yılıydı. C I A'nin İstanbul'daki istasyon şefi Duane Clarridge. Duane Clarridge. Gümüşsuyu'nda bir apartman dairesinin geniş penceresinden Dolmabahçe rıhtımını seyrediyor. Ev sahibi Betty Karp'tı. Kim Betty Karp? Sovyet devrimi öncesinde Rusya'dan İstanbul'a kaçan Macar kökenli Musevi bir ailenin kızıydı. Henüz on altı yaşındayken A B D'nin Osmanlı Büyükelçisi Henry Morgenthau, Henry Morgenthau tarafından İstanbul'daki Amerikan Büyükelçiliğine santral memuresi olarak işe alındı. Rusça biliyor, İngilizce, Fransızca, İtalyanca biliyor, Almanca, Rumca ve Türkçe biliyor. Zekası, iş bitiriciliği etkileyici. Daktilo memuresi yapıldı. bin dokuz yüz on dokuz ve bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında, yani milli mücadelemiz sırasında, Kurtuluş Savaşı sırasında İstanbul'daki Amerikan yazışmalarının tamamına şahit oldu. Amerikan vatandaşı oldu. Musevilikten Protestanlığa geçti. A B D'ye götürüldü, istihbarat eğitimi verildi. C I A'nin kurucu başkanı Allen Dulles, C I A'nin kurucu başkanı Allen Dulles'in sevgilisiydi Betty. Evli ve üç çocuk babası C I A başkanıyla fırtınalı bir aşk yaşıyorlar. Çünkü sonradan C I A başkanı olan Allen Dulles bin dokuz yüz yirmi birde İstanbul'da görev yapıyordu. O dönem tanışmışlardı Betty ile. Kurtuluş Savaşı sırasında C I A başkanı da buradaydı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tekrar A B D'den İstanbul'a döndü Betty. Ama artık santral memuru değildi haliyle, bildiğin C I A casusuydu. İstanbul'da, Ankara'da, başkent Ankara'da geniş çevre yaptı. Bizim lavuk politikacılar ve angut bürokratlar bu cıvıl cıvıl cilveli Amerikan güzelinin ağzının içine bakıyorlar. Yüzlerce vatan hainini devşirdi, muhbir haline getirdi, satın aldı, kandırdı. C I A'nin bu memleketi ahtapot gibi sarıp sarmalamasında büyük emeği var. Ateşi ayaklarıyla Türkiye'de elli yıl boyunca faaliyet gösterdi. Yarım asır ya. bin dokuz yüz altmış dörtte emekli oldu ama İstanbul'dan hiç ayrılmadı. seksen dört yaşında ölene kadar İstanbul'da yaşadı. Hiç evlenmedi. Mirasçısı yoktu. Vaftiz belgeleri tüneldeki Protestan kilisesindeydi. İkametgahı ömrü boyunca Beyoğlu'ydu. Hiç ev satın almamıştı. Antika eşyaları vardı, paha biçilmez halıları vardı ve Hacer isimli yaşlı bir hizmetçisiyle birlikte kirada oturuyor.
bin dokuz yüz altmış sekiz C I A'nin İstanbul'daki istasyon şefi Duane Clarridge işte bu efsane casus kadının, o zamanlar yetmiş dört yaşında olan Betty'nin apartman dairesinden Dolmabahçe rıhtımını seyrediyor. Tam bağımsız Türkiye sloganları atıyordu üniversite öğrencisi. Tam bağımsız Türkiye sloganları atıyorlardı. altıncı filoyla İstanbul'a gelen ve şehri gezmek üzere karaya ayak basan Amerikan bahriyelilerini denize döküyorlar. C I A istasyon şefi Duane Clarridge çaresizce ve öfkeyle seyrettiği bu manzarayı asla unutmadı. Yıllar sonra hatıralarını kitap olarak kaleme aldı, orada yazdı. Dolmabahçe'de gördüğüm manzara terörizmle uğraşmamın başlangıcı oldu dedi. Dolmabahçe'de gördüğüm manzara terörizmle uğraşmamın başlangıcı oldu. Gayet net diyen. Amerikan çıkarlarına karşı çıkmak terörizmdir. Sadece yedi ay sonra, sadece yedi ay sonra bin dokuz yüz altmış dokuz üniversite öğrencilerinin altıncı filo protestoları devam ederken Taksim'de miting yapmaya karar verdi. Valilikten resmi izin almışlardı. Emperyalizme karşı Mustafa Kemal yürüyüşü yapacaklar. Beyazıt'tan başlayıp Dolmabahçe üzerinden Taksim'e girecekler. Aniden Türkiye'deki dinci basın devreye girdi. Birisi düğmeye bastı, dinci basın şakımaya başladı. Müslüman Türkiye, komünistlere ölüm manşetleri atılmaya başladı. Müslüman Türkiye, komünistlere ölüm. Kim bu komünistler? Üniversite öğrencisi. Tam bağımsızlık isteyen üniversite öğrencisi. Komünistlere ölüm. Köşe yazarı kisvesi altındaki tetikçiler haykırıyordu. Memlekete ihanet eden bu hainleri toprağa gömme vakti gelmiştir diye yazıyorlar. Makale bu. Memlekete ihanet eden bu hainleri, bu üniversite öğrencilerini toprağa gömme vakti gelmiştir diye makaleler yazıyorlar. Ey Müslümanlar diyorlardı. Kızıl kafirlerle topyekün savaş kaçınılmaz olmuştur. Sağ kalan gazi olur, canını veren şehitlik şerefini kazanır diye yazıyorlar. Gazeteci bunlar. Camilerin önünde megafonlarla anonslar yapıldı. Cuma namazı çıkışında ahali kışkırtıldı. Cihada hazır olun denildi. Din elden gidiyor denildi. Gayet netti. Amerikan çıkarlarına karşı çıkınca din elden gidiyordu. Anadolu'nun çeşitli şehirlerinden otobüslerle sevkiyat yapılmıştı. Anadolu'dan getirdi. Eli sopalı, bıçaklı tipler getirdiler. Taksim Meydanı'nda topluca namaz kıldılar. Tekbir getirerek beklemeye başladılar.
Beyazıt'tan topluca otuz bin üniversiteli genç geliyor. otuz bin. Dolmabahçe'ye vardılar. Gümüşsuyu'ndan Taksim'e tırmanırken güya güvenliği sağlayan bu polis ve asker kordonuyla dar bir yürüyüş hattına sokuldular. Polis ve asker yapıyor. Tuzağa düşürülmüştü çocuk. Koşarak Taksim'e tırmanan ilk dört yüz kişilik öncü grup aniden tekbir getirerek bekleyenlerin saldırısına uğradı. Onların arasında kaldı. otuz bin kişilik ana gruptan kopmuşlardı dört yüz kişi. Polis ve asker kordonuyla saldırganlar arasında sıkışıp kalmışlardı. Taşlar, sopalar böyle havalarda uçuşuyordu. Polis, asker seyrediyordu. Üniversitelilerden ikisi orada hayatını kaybetti. Bıçaklanmıştı çocuk. iki yüzden fazla üniversiteli de yaralandı. Bu hazin olay tarihimize kanlı pazar olarak geçti. Kanlı pazar. Polis kalabalığa bakıyordu. Kolunda mavi kurdele varsa dokunmuyordu. Neydi bu mavi kurdele? Kimin hangi taraftan olduğunu gösteren etiket gibiydi o mavi kurdele. Çünkü Anadolu'nun böyle çeşitli yerlerinden birbirini tanımayan tipleri otobüslerle taşımışlardı. Bu otobüslerle taşınan saldırganlar İstanbul'a ilk gelir gelmez Milli Türk Talebe Birliği'ne gidiyorlardı. Milli Türk Talebe Birliği'nin Cağaloğlu'ndaki merkez binasına götürülüyorlar. Kollarına mavi kurdele takılıyor. Kimin kim olduğu tanınsın. Çocukları öldürdüler, bıçakladılar. C I A İstanbul İstasyon Şefi Duane Clarridge işte bu tür başarılı faaliyetlerine devam etmek üzere İstanbul'dan Ankara'ya geçti. bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar başkentte görev yaptı. Deniz'i astılar, Yusuf'u astılar, Hüseyin'i astılar. Yaşasın tam bağımsız Türkiye diyen gençlerimize kıydılar. Bu gençlerimize kıyanları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı bile yaptılar bu ülkede.